Kraliçe arı ve işçi arının genetik yapısı aynıdır. Ama kaderlerini değiştiren bir sır var: Arı sütü. Kraliçe arı sadece arı sütüyle beslenerek 5-7 yıl yaşar. İşçi arı ise yalnızca 3 gün arı sütü tüketir ve sadece 45 gün yaşar. Biz İki Pınar Arıcılık olarak tamamen yerli üretim yapıyoruz. Arılığımız Ordu'nun Sivas ve Tokat sınırlarında izole bir orman köyü olan Mesudiye Çavdar köyündedir. Zirai tarım alanlarından ve her türlü çevresel etkenden uzak bir bölgede kimyasal kullanmadan üretim yapmaktayız. Arılığımız Türkiye'de kimyasal kullanılmayan nadir arılıklardandır. Doğanın mucizesi olan arı sütü sağlığınıza katkı sağlamak için dağlardan gelen bir şifa. İki Pınar Arıcılık'ta kalite ve doğallık bir araya geliyor.